TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef 2025 yarışmasının dikkat çeken isimlerinden biri olan Büşra Mutlu, başarılı yemekleri ve sempatik tavırlarıyla kısa sürede izleyicilerin ilgisini çekti. Peki Büşra Mutlu kimdir? Kaç yaşında ve hangi okuldan mezun oldu? İşte merak edilenler. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Büşra Mutlu, 2025 MasterChef Türkiye yarışmacılarından biridir. 22 yaşında olan Büşra, aslen Samsunlu ve yarışmaya İstanbul'dan katılıyor. İstanbul Gelişim Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü mezunu olan Büşra Mutlu, eğitimini mutfak alanında tamamladı. Yarışmaya olan ilgisi ve sektörel birikimiyle ön plana çıkıyor. MasterChef Türkiye'de ilk turda hazırladığı soslu pirzola yemeğiyle 3 şeften de evet almayı başaran Büşra Mutlu, yarışmada iddialı bir giriş yaptı. Danilo Şef, Somer Şef ve Mehmet Şef, Büşra'nın yemeğini beğenerek onu bir üst tura taşıdı. Yarışmacı, yarışmada hem yemekleriyle hem de pozitif enerjisiyle dikkat çekerken MasterChef hayranlarının da en çok araştırdığı isimlerden biri oldu. Büşra Mutlu sosyal medyada da takip ediliyor. Instagram kullanıcı adı Busra Mutlu. Şu anda 850 bin takipçiye sahip olan Büşra Mutlu'nun takipçi sayısının yarışma ilerledikçe artması bekleniyor.